Bu ay doğum günüm. otuz üç yaşıma giriyorum ve bu kez sadece yaş almak istemiyorum. Kendime en büyük doğum günü hediyesi veriyorum. otuz üç gün boyunca bedenime, ruhuma, duygularıma odaklanarak gerçek bir değişim başlatıyorum. Bu bir diyet serisi değil. Bu benim dönüşüm yolculuğum. Yıllar içinde ertelediğim, bastırdığım, unuttuğum her şeye şimdi şefkatle dokunuyorum. Bedenimi yargılamadan tanımayı, duygularımı bastırmadan yaşamayı, gerçek ihtiyaçlarımı duymayı seçiyorum. Yorulduğumda duracağım. Düşersem kalkacağım. Ama bu kez devam edeceğim. Çünkü bu kez kendime söz verdim. Her sabah biraz daha güçlenmek, her gün kendimi biraz daha duymak için buradayım. Ben bu otuz üç günde zayıflamak için değil, kendimi yeniden hatırlamak için yola çıkıyorum. Ve biliyorum ki bu yolun sonunda daha güçlü, daha huzurlu, daha kendine yakın bir ben var. Hazırsan birlikte değişelim. otuz üç günde gerçek bir dönüşüm başlasın.
otuz üç günde değişim serimize hoş geldiniz. Günlerden kaç vallahi hatırlamıyorum ama ayın malum zamanlarına girmiş bulunmaktayım. O yüzden şu anda hiç keyfim yok. İyi ki dün temizlik yapmışım ve bitirmişim temizlik işlerimi. Şimdi Zeynep'le yulaf tabağı yapacağız ama granola çok fazla yediğimiz için yine azaldı ve ben de şöyle online'dan hemen bir sipariş verdim buradan marketten. Ee, belki takviye ekibi lazım olur <laughs> diye bir şeyler aldım. Onlar gelsin, onu göstereyim.
Evet kızlar, gerçekten saat on yirmi beş ve kahvaltı yapacağız. Daha ben kendimi toparlayamadım henüz. Çünkü şu anda ağrım var. İyi ki dün temizlik yapmışım. Bugün ufak tefek işler yapacağım ama önce biraz bir şeyler yiyeceğim. Bu sefer normal yulaftan kullanacağım. Şu granola yerine, çünkü bu granola çok az kaldı. Yani tanesi iki yüz elli lira. Şimdi bunun yerine başka böyle tam buğday gevrekli falan bir şey alacağım. Marketten hemen gelsin. Ee, yoksa bunun sonu gelmeyecek yani. Ve şundan tabii ki şu an tatlı isteğimi bastırsın. Şöyle bir tatlı kaşığı attım, o kadar.
Verdim anne hikayeyi. Verdim anne.
Beğendin mi pizzayı?
Kızım pizza istedi. Pizza siparişi verdik ve pizza yiyoruz. Orta boy pizza aldım ben de. Yanında böyle patatesli olan sadece o vardı diye. Böyle. Ben de kendime ayran yaptım şöyle. Bir iki dilim ben de yiyeceğim. Ve hala halsizim. Ağrım var maalesef. Dinlenmeye çalışıyorum işte Zeynep'te. Vallahi şu var ya, e, bundan aldım bir tane yulaflı. Bunu gördüm, bu güzel.
Anne buradan yaşıyorum ben.
Bundan aldım bir tane, bir de tadım vardı ya, tadımın o barı. Ondan iki tane aldım. Zeynep yapma. Kırıldı. Ne yapıyorsun? Böyle. Canım tatlı ister, krize girerim falan diye böyle bir çay kaşığı kadar falan hani fıstık ezmesi koymuştum ama mesela şu an canım istemiyor. E, su içiyorum. Belki onun da etkisi var ama işte daha böyle düzenli beslendiğim için malum zamanlarda böyle canım artık eskisi gibi istemiyor. Pizza yemiştik ya, ben dünden böyle cacığım vardı. Cacıktan yiyeceğim. Canım istemiyor. Bir de üzerine de uyuduk yani gerçekten. Yani bir saate yakın uyuduk. Bir saate yakın uyuduk pizzadan sonra. Gerçekten çok iyi geldi. Hemen kendime su içmeye attım. Çünkü su içememiştim tam anlamıyla. Zaten içim yanıyordu yani pizzadan sonra. Bu arada üç buçuk dilim pizza yedim. Bu ağrılarla markete geldik. Sitedeki parkta oynayacağız. Saat on buçuk. Hala parktayız. Eve gidemedik. Benim ağrım çok. Eşim ilgileniyor. Bu ikinci parkımız. Bir dondurma daha yedik. Ama Zeynep'i ikna edemiyoruz arkadaşlar. Burada takıldık kaldık. Bakalım kaçta gideceğiz. Öyle bir akşam.
Hı hı.
otuz üç günde değişim serimize hoş geldiniz. Günlerden cuma arkadaşlar. on, on bir, on ikinci güne girdik. <laughs> Gerçekten artık hesaplayamıyorum. Artık böyle hafta başından hafta başına hesaplayarak giderim. Yani beni artık bu konuda mazur görün yani. Sabah dokuz buçuk on arası uyandık. Saat şu anda öğlen iki buçuk ve ben yeni kamera karşısına geçebiliyorum. Bu kadın ne yedi? Tabii ki her gün yaptığımız gibi bir kaflex tarzı bir kahvaltı yaptık. Bugün de e, geçen şöyle bir şey almıştım. Nesfit'in e, yulaflı, çikolatalı, bitter çikolatalı bir ürünü. kırk gramı yüz altmış beş kalori.
kırk gramda yedi yemek kaşığıymış arkadaşlar ve e, ben yine ufak kaselerden üç tane yedim. Tabii ki hesaplamadım. Direkt böyle poşetinden doldurduğum için ortalama beş yüz kalorilik bir en fazla kahvaltı yapmışımdır. Sütlü mütlü. Güzel oldu bence. Yine biraz yulaf. Yine işte bu Nesfit'ten falan attım. Herhangi bir marka işbirliğim yok. Ondan sonra o kahvaltı saat on buçukta yaptım. Yani dün çok kötüydüm. Dün çok geç geldik ve dün gece ikide yattı Zeynep. Uyumadı yani. Uyumadı. İki park gezdik. İki ayrı zamanda dondurma yedik ve gerçekten uyumadı. Bugün daha çok böyle dinlenme ve e, videoları düzenleme kısmına kendimi yönelttim. E, şu an hatta kamerayı falan şarja takacağım. Bir video daha düzenleyebilirsem dedim o bitmeden e, şarjım. İki video düzenledim. Birini yüklüyorum, birini e, kaydetmek üzereyim. Onu da işte yükleyeceğim. Daha sonrasında kalan videoları, bugüne kadar olanları bugün bitirip yarın işbirlikleri videolarıma artık başlamak istiyorum. İşbirliği videolarına hızlı bir şekilde giriş yapıp onları da hızlı bir şekilde toparlamak istiyorum gerçekten. Çünkü e, ay ortası geldi. Ben işbirliklerinin hiçbirini çekmedim henüz. O yüzden onları hızlı bir şekilde halletmem lazım. Şu an biliyorsunuz tüm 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 enerjimi sosyal medyada, özellikle YouTube harcayarak ve tabii ki TikTok, işte Instagram, böyle e, eş zamanlı eş e, şeylerle gidiyorum. E, iki gündür bacak antrenmanları yapamıyorum. Onu paylaşamıyorum ama bugün biraz daha iyi olduğum için öğleden sonra bir çekim yapacağım. Yaparken yine öyle bir paylaşacağım. Ananas suyum vardı. Daha önceki yaptığım ananas e, kabuklarından yaptım, kendim yaptım. Onu e, içtim. Şimdi suya devam ediyorum. Su falan içemedim çünkü.
Evet kızlar, en son görüştüğümüzden beri bir kahve içtim ve e, hiçbir şey yapmadım. Bir litre su içtim. Onun haricinde Zeynep uyudu, uyandı, annemle konuştuk. Çok uzun konuşmuşuz. Sesim gitti. Bayağı bir sesim yok şu anda. Mutfağımı topladım, yemek koydum. E, ve benim canım hiçbir şey istemiyor yine. Bir dedim ki salata yapayım. Güzel bir salata hazırlayayım. Eşimin gelme saatine yakın yapacağım salatamı. Bir tane ton balığım vardı. Ton balıklı bir salata yapıp diyorum akşama aşağıya ineyim.
Öyle bir gündeyiz. Ee, bugün hiçbir şey yapmadım. Aslında egzersiz yapacaktım ama şu an egzersiz yapamıyorum.
Anne. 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 Anne.
Canım.
Parka gidebilirim.
Gideceğiz aşkım. Baba gelsin yemeğimizi yiyelim, parka ineceğiz.
Parka gidemiyorum.
Evet, parka gideceğiz, gideceğiz. Ee, akşam yine parkımız var. Yürüyüş yapabilirsem yürüyüş yapacağım.
Bu ne?
Bir de aklımdayken. Senin buradan yapma. Yapma. Yapma anneciğim, kafana düşer onlar. Hayır, bura olmaz. Bura uygun değil. Şurada yapabilirsin.
Tamam.
Ya da mutfak masa, şey, salondaki masada sadece. Ee, Nina Dipper, değil mi? Yanlış e, telaffuz etmeyeyim. Bir de bir kişinin daha böyle bir videosunu önerdiler. Ben onları yapacağım arkadaşlar. Yani e, bugün biraz daha ağrım var. O yüzden sadece yürüyüş yapabilirsem yürüyüş yapacağım. Ama videoları izledim. Çok güzeller. Yarın büyük ihtimalle yapabilecek bir kıvama geleceğim diye düşünüyorum inşallah. Ee, yani bu dönem biraz aslında hareket etmek, detoks tarzı beslenmek lazım ama benim iştahım yok. Aslında yine şu an mesela tok hissediyorum. Aç hissetmiyorum ve o yüzden yine de kendimi zorlayarak bir ton balığı, <laughs> ton balıkla bir salata tüketeceğim. Yani gerçekten kendime inanamıyorum. Aslında semizotu da almıştım, ondan falan da atarım. Size gösteririm neler koyduğumu. Öyle. Kızım bak korniş düşecek, kurban oldum. Öyle birazcık sesimi dinlendireyim. Yine geleceğim kızlar.
Tabanımı.
Evet kızlar, bol dereotlu, bol semizotlu, maydanozlu, böyle biber çeşitleri, salatalık, domates ve bu ay gerçekten çok güzel bir domates ve salatalık denk geldik bu hafta. Böyle mükemmel bir salata yaptım. elli gram ton balığı var. Son kalanımda zaten. Biliyorsunuz Zeynep benimle beraber yediği için fazla fazla gidiyor bizde ton balıkları. Yani şu an iştahım açıldı ya. Yemin ederim şu anda iştahım açıldı. Zeynep de böyle salatalık kemiriyor bir yandan. O kadar güzel bir yemek oldu ki şu an iştahım çok güzel açıldı. Şöyle porsiyon farkını göstereceğim. Burada zeytinyağı bol, e, limonlu, domates, salatalık, biberli eşimin salatası. Bu da benim salatam ve bu şekilde akşam yemeğini kapatacağım. Aşağı ineceğim. Kızımla aşağıda parkta oynayacağız. Sonrası meçhul. Yaşadıkça artık gösteririm sizlere şekerlerim. Böyle. Ay ağzım yemin ederim şapır şapır şapırdadı şu anda. Ton balığını biraz hemen yemem lazım. Canım çekti. Yani hamile olsam bu kadar <laughs> aşermezdim galiba. İyi ki böyle bir şey yaptım. Böyle iştahım kendine geldi. Böyle akşam yemeği yiyorum şimdi.
Tam bir böyle Çorum usulü <laughs> bir bulgur pilavı yaptım arkadaşlar. Kızıma yapıyorum, tereyağlı. Ee, içerisinde böyle biber, yeşil mercimek, salçalı, domatesli, arpa şehriye ile güzel bir şey yaptım. Şimdi kapağını kapatacağım. Şöyle kapatalım, bu pişsin. Ben gitmeden önce aslında pişerse şöyle birazcık ben de yerim.
Kızlar, dünü yine ben kapanışını yapamamışım. Bir gün sonra yapıyorum. Ya gerçekten inanılmaz. Ee, şöyle dün e, pilav yetişmedi ama ben gitmeden önce kapattım, üstünü demlemeye bıraktım hazırca. Sonra aşağı indik. Aşağıda komşularımız falan geldi, böyle çaydır falan bayağı bir şeyler atıştırdım. Bayağı bir şey yedim. Gerçekten iyi, bayağı bir şeyler yedim. Yani ben bir bardak çay içen ben üç bardak çay içtim arkadaşlar. İnanılmazdı. Ee, babam aradı. Bugün gelecekler. Onun için geceden hazırlık yaptım. O videoları ayrı ayrı gösterdim. Ee, artık bu videoyu sonlandırayım. Umarım böyle keyifle izlediğiniz bir seri olmuştur. Umarım bu videolardan gerçekten böyle keyif alarak izliyorsunuzdur. Ve diyetleriniz umarım güzel gidiyordur. Şimdilik bu videoyu kapatıyorum. Eğer ki hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.